Hayatının en büyük hatasını yaptı. Çünkü burası çok sayıda pirana ile bilinen bir yerdi ve o meyve suyunu suya dökmek gibi korkunç bir fikir ortaya attığında işte olanlar oldu.
Bismillah. Bismillah.
Bakın bu kız.
Anne, bir tane ayı çok fazla bal yediği için fenalaşmış.
Bismillah. <gasps> Maşallah bismillah.
O zaman o ayı seni hiç görmez. Niye? Bal gibiyim o yüzden mi? Yok, sen en az bir ayı kadar yiyorsun yani.
Edgar'ın hiper şarjı çıktı efsane stratejisinde.
Kızım bak abindir, sakın laf söyleme.
Tamam anne. Abi bize gidip bir kilo armut alır mısın ya? Sen armudun iyisinden anlarsın.
Beş.
He valla ben meyvenin iyisinden anlıyorum.
Ne bu ne?
Helal olsun sana.
Bak gördün, yine çocuğa laf soktu ha bu.
Anne bir tane
Bismillah. Oo, grafiti allı kostüm. Maşallah. Maşallah.
Bugünlerde yap.
Magnum, Magnum A S M R. Magnum A S M R. Magnum, ooo mis gibi Magnum. Abone olmayı unutmayın. Magnum, Magnum.
Telefonda sapık bir şey izlerken baban yakaladığında. Oha! Serdar, telefonunu ver bakayım, bir şeye bakacağım.
<clears throat> Ne çıkacak?
Hayırdır, ne oldu, neden şaşırdın? Ya yok baba, bir şey yok. Ulan telefonun içini görse var ya ağzıma sıçar.
Hadi.
Versene oğlum telefonu. Ya yok baba, bir şey yok, dur bir, bir- e, telefonun şifresini unuttum da dur bir saniye hemen hatırlayayım.
İnşallah kostüm çıkartırım. on beş yüzde bismillah.
Şimdi dur bakayım, şu fotoğrafları sileyim. Bütün tanıdığım kızların numarasını sileceğim. Ulan ne karıştırıyorsun iki saattir?
Bismillah.
Hatırladım baba, bir saniye bir saniye. Ne kaldı ne kaldı?
Bismillah.